Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elle öğrendiğimiz oyunları oynayacağız. El sesim biraz boğuk geliyor. Biraz fazla bağırdım. O zaman biz kameramızı şöyle çev çevirelim bizi rahat görün diye. İlk oyunumuzun adı Deve Geliyor. Evet. Bu arada oynayacağımız oyunları siz de oynayabilirsiniz. Bu ister çift ister tek kişilik oynayın. Yani tek derken yani beş, yedi falan. Evet.
Deve geliyor deve, ya deve ya deve, bizim köy muhtere, ya deve ya deve, eğer mi sevmedim, seveni de görmedim, meğer mi sevmedim, seveni de görmedim. Altmış, atamamış, yetmiş, yetememiş, seksen, sekememiş, doksan, doğamamış, yüz, ördek suda yüz. Şimdi arkadaşlar Karamella.
Karamella. Karamella sadece çift kişilik oynanabiliyor.
Evet.
Mesela yedi kişiyle oynayamazsın. Çünkü bir, birkaç kişi elini kaldırır. Diğer yanındaki kişiler elini indirir. Şimdi izleyin.
Karamella istasyonda do re si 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 melodi.
Biz melodi diyoruz aslında. Loro, Larodi. Ama biz melodiye çevirdik onu.
Evet.
Şimdi söyle. Çikolata.
Çika çika.
Çika çika la la, çika çika ta ta, çika çita çikolata. Hadi üç, iki, bir.
Çika çika la la, çika çika ta ta, çika çita çikolata. Arkadaşlar şimdi
Daha bilmiyoruz galiba.
Ben biliyorum.
Ne biliyorsun?
Denizde dalga oyunumuz var.
Denizde dalga. Ha, evet. Bu hareket etmeme oyunu.
Evet.
Şey gibi. Hani bir, iki, üç tıp deyince konuşmazsın ya. Bu da hareket etmiyorsun.
Evet.
Ama konuşabiliyorsun. Evet. üç, iki, bir.
Bir,
iki, üç.
Denizde dalga, hoş geldin abla. Eteğini topla, rahat otur abla. Etek, polis, İngiliz, turist. Dedelere baston, ninelere gözlük. Annelere iş, bebeklere çiş. Derya deniz, kımıldayan keriz. <laughs> Ben kımıldadım ya.
Ben kazandım. Evet arkadaşlar, kanala abone olun.
Olmayı,
Like atın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.